Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum herkese. Gene bir astrolojik gündemle gün bize gezegenler, açılar nasıl enerjiler veriyor, nasıl enerjiler bize yüklüyor onları anlatmak için geldim arkadaşlar. Tekrardan merhaba diyorum herkese. on dört Nisan astrolojik gündeminde Cuma günü boyunca Ay Kova burcunda ilerliyor arkadaşlar. Akşam on ikiye doğru Ay Kova burcuna girmişti ve bu iki gün boyunca, iki iki buçuk gün boyunca Ay Kova'da seyrine devam edecek ve bizi bakalım söyleyeyim, bu böyle ayrıntı bir şekilde anlatayım. İki buçuk gün boyunca Ay Kova'da olması bizi nasıl etkileyecek, ona böyle bir özet geçeyim sizlere arkadaşlar diyorum. Ay Kova'dayken bizi etkileri bugün yeniliklere, yeni koşullara, yeni gelişmelere oldukça açık olabileceğimiz bir gündeyiz arkadaşlar. Farklı, sıra dışı, orijinal, marjinal konulara daha rahat bir şekilde çekilebiliriz. İçinden çıkamadığımız durumlar var ise ters köşe, bambaşka yollar deneyebiliriz. Kalabalık gruplara takılmak, sistem sormadı. Kalabalık gruplara katılmak, arkadaşlarla organizasyonlar yapmak, vakit geçirmek için ideal zaman dilimidir. Ay Kova'dayken zaten hafta sonunda geçiş yapıyoruz. Böyle eğlenmek, arkadaşlarla sosyalleşmek istiyorsanız bu iki buçuk günü değerlendirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Duygusal hassas bir gün değil, aksine duygular soğuktur, katı ve mantık düşünceleri ön planda olur. Ay Kova'dayken özgürlük ihtiyacımız tavan yapacağı bir gündeyiz. Kısıtlamalara gelemeyiz. Kurallar ezberleri bozmak, içimizden bu kurallara, geleneksel kurallara aykırı davranmak isteği had safhada olabilir arkadaşlar. E, entelektüel konularla ilgili e, ilginiz, alakanız artabilir. Araştırmak, bilmek, özellikle uzay, elektronik ve elektrikli ve benzeri konularda merak sarabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki buçuk gün boyunca evimizde, iş yerimizde elektronik, elektrikli cihazlarla sorun yaşama potansiyelimiz de çok yüksektir. Zaten arkadaşlar Merkür Retrosu'na da giriyoruz da artık yavaş yavaş hissediyoruz. Merkür Retrosu etkilerini, potansiyeli artık yükseldi. O yüzden elektrik, elektronik eşyalarımızda arızalar, sorunlar yaşayabiliriz. Zaten uyarmak istiyorum, cep telefonu bilgisayarlarınızda önemli bilgileriniz varsa bunu bir belleğe, bir e, hard disk'e kaydetmenizi, bir bellek, e, bir yere kopyalamanızı öneriyorum. Sorun çıkmasın sonrasında diye. Gün içinde elektrik çarpma durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. <clears throat> Pardon.
Elektrikli aletleri kullanırken dikkatli olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Vücutta elektrik yüzü çok fazla olabilir. Bu yüzden arada böyle toprakta, böyle toprak eğer imkanınız varsa orman gibi çimlere basıp da böyle vücudunuzu topraklama, temas etmek gibi durumlar yapmanızı özellikle öneriyorum. Böyle yürüyüş zaten çok güzel bir şey. En az günde yirmi beş otuz dakika sağlık için yürümek çok önemli arkadaşlar. Diğer yandan negatif yanı ki ay kovadayken e, kibir, ukalalık, dengesizlik, e, duygular yüzünden zor duruma düşebileceğimiz durumlar da veriyor. Tabii ki bu negatif karanlık yönü ay kovadayken başkalarının ne hissettiğine önem vermeyiz. Biraz daha men-, mantıkçı davrandığımız için, biraz davrandığımız için duygusallıklara fazla önemsemeyiz. Hayata yüzeysel bakabiliriz. Bu iki buçuk gün boyunca başkalarının ne hissettiğine önem vermeyebilir. Empatik konusu tabii sıkıntı sıfır olabilir. En sorunlu durum bence bu. Empati kurmak çok önemli arkadaşlar. Empati sıfır olabilir. İlişkilerde zorlanılabilir. Bu iki buçuk gün boyunca vücuda girecek olursak ay Kova burcu vücudumuzda nereyi temsil ediyor, neremiz hassas olacak falan diye soruyorsanız bugün iki buçuk gün e, bacak kaslar için sorun olabilir. Özellikle masaj, bacaklarda masaj yaptırmak, e, fizik tedaviye gitmek için süper bir gündür. Selülit tedavisi için masajlar gibi konularla uğraşabilirsiniz. Diğer yandan da tansiyon problemleri olanlar özellikle dikkat etsin. E, bugün kan vermek, değerleri ölçmek için uygun bir gündür arkadaşlar. Bacakla ilgili dediğim gibi sıkıntılar, baldırlarla, bacaklarla ilgili sorunlarınız varsa özellikle dikkat edin bu konularda, daha da artabilir, yükselebilir bu konu. Çarpma, morarma ve varis sıkıntıları oluşması yüksek ihtimaldir bu iki buçuk gün boyunca. Ve arkadaşlar partilere katılmak için hafta sonuna giriş yapıyoruz. Eğlence için doğru zamanlar, eller havaya, eğlenmek ve güzel bir gün geçirmek için iki buçuk gün bu değerlendirir. Baldırlarda, dediğim gibi bacaklarda kasılmalar, kramplar çok sık meydana gelebilir. Sporla uğraşanlar özellikle bu konulara dikkat etsinler. Mantık çok yoğun bir şekilde devrede olacaktır. Zaten Kova burcu mantık burcu demektir. Mantıklı, ispatlanabilir konularla ilgili, ilgili alakamız daha çok artabilir. Ay Kova'da olduğu günlerde rutin işlerle sınırlanmak istemeyiz. Daha sınırların dışına çıkmak, meraklı bir yapıda olabiliriz arkadaşlar. Değişik ve monotonluktan uzak farklı konulara eğilmek isteyebiliriz. Arkadaşlarımızla sosyalleşerek, insanlarla bol bol iletişim kurarak, zihinsel ve beyin enerjisi sinerji yaparak konuşmak, bilgi edinmek, iletişim kurmak için güzel zamanlardır. Zihinsel faaliyetlerimizi artıracak hareketler, hareketli iletişimi bol bir gün, iki buçuk gün bizi bekliyor arkadaşlar.
İnsanlardan ve koşullardan bağımsız olarak kendi canımızın istediği şeylere uğraşmak ve aynı kafadan dostlarla beraber olmak, hareket etmek isteyebilirsiniz. Kapalı, sıkışık, dar yerlerde olmaktansa, bizi boğan kişilerle olmaktansa e, siyah olmaktan hoşlanmayız arkadaşlar. Zaten tam da güzel bahar mevsimi. Gidin dışarıya çıkın, dolaşın arkadaşlar. Çok güzel bir hava var. Diğer konuda siyasi, toplumsal, insanla ilgilen konulara daha da ilgimiz artabilir. İnternette bol bol gezebilir, sosyal medya ile meşgul olabiliriz. Sosyal paylaşım sitelerinde çeşitli bağlantılar kurabilirsiniz. Kendi blogunuz e, kurmak istiyorsanız o konularda Merkür Retrosu'na girmeden böyle bir şeye adım atabilirsiniz. Sayfanızda paylaşımlar yaparak farklı bir fazla kişiye ulaşmanız da mümkün olabilir arkadaşlar. Ay Kova'dayken grup olarak grup enerjisi oldukça güçlü olur. Grup çalışmasında güzel bir enerji, sinerji elde edebilirsiniz çalışanlar bu konuda. Bugün de toplumlarda aktif olmak için iyi bir gün diyebilirim arkadaşlar. Ayrıca her zaman sosyalleştiğimiz gruplar dışında yeni yaratıcı fikirlerle uğraşan kişilerle kontak kurmak isteyebiliriz. Toplu e-posta, iletişim konularında göndermeler, bu işlerle uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Yaratıcı ve ileri teknolojiyi ilgilendiren konulara ilgimiz artabilir şu zamanlarda. Ve Ay Kova'dayken bilim kurgu, astroloji, astronomi ile ilgili kitaplar okumak, e, filmler izlemek, belgeseller izlemek, o tip yayınları takip etmek için içimizde istek oluşabilir. Enerji çalışmaları yapmak gibi akupunktur, alternatif tıpla ilgilenmek de güzel ve bu uygulamalardan da etkili, pozitif, güzel sonuçlar alabilirsiniz Ay Kova'dayken. Arkadaşlarınız fikirlerinize destek verecek, sıra dışı istekleriniz bile uyum sağlamaya çalışabileceksiniz bu iki buçuk gün boyunca arkadaşlar Ay Kova burcundayken. Ve günün diğer açısına girecek olursa arkadaşlar, Ay Venüs üçgeninin olumlu etkisi sabah saatlerinde başladı bizi etkilemeye. İlişkileri biraz desteklese de gün boyunca etkili olacak. İlişkilerde zorlu bir günde olacağımızı işaret ediyor arkadaşlar. Ay Venüs üçgeni ilişkilerde karmik enerjiyle hayata daha fazla enerji katarak, sosyalleşerek sevgi ve merhametli çoğaltabileceğimizi gösteriyor. Ve diğer yandan da negatif karanlık yönü olarak reddedilme, sevilmeme gibi durumlarla mücadele edebiliriz arkadaşlar. Bugünkü sıkıntılı bir açı, e, engellemelere, soğuma, ilişkinizde engellemeler, soğumalar, uzaklaşmalar, yönelik gelişmeler açık bir zaman dilimindeyiz. O yüzden farkında olalım, buna göre davranalım arkadaşlar. E, ilişkide soğuma gibi olabilir. Zaten Venüs de İkizler Burcu'nda olduğu için farklı farklı kişilere, e, ilişkinizin dışındaki farklı bir kişiye aklınız, gönlünüz kayabilir. İlişkinizden soğuyabilirsiniz bu zamanlar.
O yüzden de bu bir açı size bu, bunu gösteriyor bizlere zaten. Estetik ve kişisel bakım, alışverişler, dekoratif işler açısından verimli bir günde değiliz arkadaşlar. İlişkilerde entelektüel yapı, özgürlük ve iletişim temaları ön planda olacak. Zaten Ay da Kova'dayken hem de bu açıyla birlikte daha böyle özgürlükçü, entelektüel bir iletişim içinde olacağız İlişkilerimizde. Cuma günü damgasını vuracak olan ise Venüs-Satürn karesi. Zaten bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım arkadaşlar. YouTube kanalımda on üç Nisan işte on üç Nisan Venüs-Satürn karesi videomu izleyebilirsiniz. Orada ayrıntılı bir şekilde anlattım. Yine de biraz bir özet geçeyim. Bugün güne damgasını vuracak dediğim gibi Venüs-Satürn karesi etkisiyle ilişkilerdeki ilişkilerde bir sınav evresine giriyoruz yeni haftaya kadar. Bu açının etkisiyle ilişkilerde sevgi eksikliği, yetersizliği hissederken bardağın boş tarafını görmeye daha meyilli olacağız. İlişkimizde sorunlu olan tarafı daha büyütebiliriz, daha da abartabiliriz o konuları. Ee, bu sebeple de ilişkilerde bitişler söz konusu olabilir. Bu yeni haftaya kadar zorlu bir süreç ilişkiler için. Ayrıca estetik, güzellik ve parasal konularda engelleyici, mücadele etmemizi gerektiren şartlar gündemimize gelebilir arkadaşlar. Diğer yandan duygusal olarak bizleri kitleyebilir bir enerji var arkadaşlar. İlişkilerde soğukluk, mesafe, duyguları aktaramama, karşıdaki kişi beni anlamıyor gibi kendi içimizde bazı sorunlar, sıkıntılar yaşayabiliriz ilişkimiz için. Şartları, insanları zorlamamaya çalışın arkadaşlar. Bu dediğim gibi Venüs-Satürn karesinin etkisi bize negatif etkisi sunuyor ilişkiler için zorlu bir zaman dilimi şu birkaç gün. O yüzden buna göre görüp ilişkinizi soğukluk ve bitirmek yerine biraz zaman vermenizi, biraz uzaklaşmanızı daha çok öneriyorum bitirmek yerine. Daha bir düşünün, hafta yeni haftaya, yeni hafta başlasın, o zaman düşünürüm, karar veririm diye kendinize telkinde bulunmanızı öneriyorum arkadaşlar. Diğer yandan Satürn ay düğümleriyle uyumlu açısı organize olmamızı destekleyebilir. O yüzden de diğer güzel bir açı var arkadaşlar, uyumlu bir açı, organizasyon, bir toplantı, iş konusunda olumlu destekler bize sunuyor. Ama diğer yandan Ay Merkür karesinin etkili olduğu akşam saatleri ve sonrasında anlaşmazlıklara, tartışmalara açık olacağımız bir zaman dilimi. Biraz gergin bir enerji zaten dün de belirtmiştim arkadaşlar. Bugün ve hafta sonuna göre ikili ilişkilerde zaten sadece dediğim gibi duygusal bir ilişki yaşadığınız insanla değil, başka yönden de ikili ilişkiler, iş olsun, patron olsun ya da anne baba ya da çocuklarla olsun, ikili ilişkilerde sorunlar, tartışmalara meyilli bir enerji var. Bugün ve hafta sonu özellikle bu konuda dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Zaten Merkür zaten iletişim sorunu, bu aile kare yaptığı için olumsuz bir açı, anlaşmazlıklar, iletişimsizlikler, birbirimizi anlamama, İyi bir şekilde merhaba dendiğimiz sanki küfrediyormuş gibi algılama gibi bir durum olabilir. İletişimde anlaşmazlıklar, sorunlar, tartışmalar çıkabilir. O yüzden özellikle sizi uyarmak istiyorum arkadaşlar. Ruhsal ve mental anlamda gergin, kavgacı olacağımızdan kırıcı cümleler sarf etmemeye özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Diğer yandan kendimizi doğru ifade edemeyeceğimiz için önemli konuşmalar için akşam ve ve kesinlikle uzak durmalı arkadaşlar. Yani dediğim gibi kendimizi ifade edemeyeceğimiz için Merkür iletişim gezegeni bu ya ters bir açısı olduğu için ayla biraz bir kendimizi if-, doğru ifade edememe. Dediğim gibi merhaba diyeceğiniz karşı kişi sanki kendisine küfrediyormuş gibi algılayabileceği için, iletişimde sorun olabileceği için arkadaşlar eğer önemli bir konuşmanız e, varsa arkadaşlar bu akşam zamanlarından sonrasına bırakmanızı önermiyorum arkadaşlar. Zaten bu bir eğer e, elinizde bir imkan varsa bu böyle bu hafta sonunu biraz kendinizi içinize çekilerek, biraz içinize yönelerek, biraz asosyalleşerek değerlendirmenizi, biraz doğayla baş başa kalmanızı öneriyorum. Çünkü iletişimde sorunlar var. Eğer mecburum diyorsanız, eğer işim mecburum bir iletişim kurmakla alakalı bir durum diyorsanız daha böyle beyninizin de böyle damarlarınızı değil mi, oksijen damarlarını mı, deliklerini açalım iletişimde. Bu bilgileri, yani bu enerjiyi bilerek ona göre hareket edelim arkadaşlar. Biraz zorlu bir iletişim sorunlu bir enerji var. Bugün hem öğlen saatlerinde, zaman sabah saatlerinde hem ilişkiler konusunda, ikili ilişkiler, duygusallık konusunda bir sıkıntı başladı ve akşam saatlerinde de daha da bu sıkıntı artıyor. Bu hafta sonu ve bugünden itibaren zorlu bir açı var. Ona göre dikkat edin, tartışmalara, sorunlara çekilmeyin diyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hep uyarı, hep uyarı. Bu enerjileri görüp ona göre adımlarımızı atalım, konuşalım diye söylüyorum arkadaşlar. O yüzden bugünlük astrolojik gündemin, gezegenlerin açıların bizim için değerli olduğunu böyle bunları görerek, adım atarak hareket ederseniz ve sonuçlarını pozitif şekilde aldığınızı görürseniz zaten aslında çok önemli olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Hepinize öneriyorum bunu pozitif bir şekilde kullanın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İnşallah tekrar yarın gene görüşeceğiz arkadaşlar. İyi günler.